Bazen tedavi olduğunuzu düşünmek gerçekten tedavi olmaktan daha etkili olabilir. Şimdi size insan zihninin ne kadar güçlü olduğunu göstereceğim. Amerikalı ortopedi cerrahı Bruce Moseley iki bin iki yılında diz ağrısı çeken hastalar üzerinde bir deney yaptı. Hastalar üç gruba ayrıldı. Gerçekten ameliyat yapılan grup, kısmi bir işlem yapılan grup, hiçbir gerçek işlem yapılmayan, sadece kesi açılıp kapatılan sahte ameliyat grubu. Şaşırtıcı bir şekilde sahte ameliyat yapılan hastalar da gerçek ameliyat olanlar kadar iyileşti. Hatta bazıları tamamen ağrısız bir şekilde yürüyebildi. Yani hastalar sadece ameliyat olduklarına inandıkları için iyileştiler. İşte bu duruma bilimde plasebo etkisi deniyor. Kendini herhangi bir sebepten dolayı kötü hisseden kişi gerçekten tedavi edildiğine inandığında beyni doğal ağrı kesici kimyasallar salgılamasına neden olabiliyor. Bu da bize Rezonans Kanunu ve Bilinçaltının Gücü kitaplarında da anlatıldığı gibi sadece düşüncelerimizle bile vücudumuz üzerinde inanılmaz bir etkiye sahip olduğumuzu gösteriyor.